Hepinize merhaba arkadaşlar. Evet arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte oyunun en hızlı karakterleriyle oynuyoruz. İsterseniz hemen başlayalım. Oyunun sesini kısmayı da unutmayalım. Başlayalım. Oh yeah, come on. İlk hızlı karakterimiz gençler Crow. Crow bildiğiniz gibi çok hızlı bir karakter. Zaten suikastçı kendisi. Suikastçılar da hızlı olur. Ama kendisi sıradan bir suikastçı değil gençler. Kendisi zehirli suikastçı. Aha, burada bir hayalet suikastçımız var. Hayalet suikastçı diyorum sana. Çünkü bebeğin tekisin. Daha doğmamış bir insan nasıl ölebilir dediler bana. Dedim ki doğmadıysa ölemez. Akla kim gelir biliyor musunuz? Doğmamış bir insan ölünce deyince. Aklıma benim Leon gelir gençler. Leon o kadar berbat bir karakter ki. Hiçbir zaman istemedim onu. Aman kalkanı takalım. Modon. Oh yeah. Come on everybody. Çok sahi. Seni alacağım oğlum ben. Haberin olsun. Haberin olsun, alacağım seni. Ama çok fena alacağım. Ama çok fena alacağım. Hepinizin sonu ellerimden gelecek. Rico. Başlayalım mı? Hangi yıldız gücü var? Hangi yıldız gücü var? Aman. Aman. İşte fast time. Fast time. Time fast. Hayır, hayır, hayır. Hayır, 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 hayır. Olmaz böyle şey. Olmaz. Olmamalı. Olamaz. Olmadı ya. Olmadı. Yine olmadı. Yine olmadı. Neyse gençler, sıradaki karakterimiz Max. Max bildiğiniz gibi oyundaki en hızlı karakter. Oh evet, en hızlı karakter Max. Başlayalım, girelim maça. Maça girelim. Max aldık, havamıza hava kattık. Come on everybody çocuğum. Dört mermim var. Senin var mı dört mermine? He, senin dört mermin var mı? Bence yok. Zehirlen kutu alıyorum oğlum. Zehirlen kutu alıyorum, evet. Ben senin oğlunum. Ben senin babanım, pardon. Ne oğlu? Sana oğlum diyorum. Seni öldüreceğim Crow. Sen benden doğdun.
Sen yokken ben vardım oğlum hız konusunda. Sen yokken ben vardım ha, dedi Crow. Oğlum sen bak havan kim oğlum? Mortis'i çağırırız ha. Benim en büyük, Max'in en büyük düşmanı hız konusunda bildiğiniz gençler Max. Kendisi hep bir yarış içinde. Alalım şunu da, nice. Beş yüklü bir Max. Felaketi koparır. Felaketi. Felaket çanları çalar. Felaket. Ama öyle sıradan felaketlerden değil. Ateşli felaketlerden, yanan felaketlerden, örümcek felaketlerinden, hamam böceği felaketlerinden. Ben ortayı kaptım. Bunlar ani atak yapmadığı sürece beni alamazlar. Aman aman.
Şunu almaya gidebilir miyim? Bence onu Pam öldürmeli. Onu Pam öldürürse bayağı iyi olur. Bayağı sağlam. Pam ortayı kaptı. Ben ortayı kaptım. Bulut'u attı. Çok ölümcül bir anda.
Tabi vardı ben de yara bandı ve de pompalı. Öldür onu bakayım Pam. Öldür bakayım onu çocuğum. Çocuğum öldür bakayım onu. Onu ortada sıkıştırdık çocuğu. Ultiyi bastım. Çok ölümcül yaptım. Öldüm.
Öldüm. kırk canlı kaldı adam. Adam kırk canla kaldı ya. Adam on kırk canla kaldı ya. Yok böyle bir şey ya. Neyse gençler. Diğer hızlı karakterimize geçelim. Diğer hızlı karakterimiz ise nedir biliyor musunuz gençler? Abi diyeceksin burada başka hızlı karakter kalmadı. Kusura bakma kanka. Şu anda oynayamam. Ee, şimdi hızlı karakterimiz Bibi. Evet, bildiğiniz gibi gençler Bibi'ye çok harika bir buff geldi ve buff, bu buff sayesinde Bibi'nin hareket hızı hızlıdan çok hızlı alındı. Hadi maçlara girelim. Bibi şu anda bir Crow hızında gençler. Bir Crow, bir Crow görmeniz lazım. Bir havalara girmiş, bir havalara girmiş. Crow'lar aynı yerde içecek içmiş diye, aynı yerde takılıyor diye. Bildiğiniz gibi gençler, Supercell'in en son attığım videoda Bibi, Crow, Bull aynı yerdeydi.
Bir Bull Crow özenmemiş ya. Herkes bir Crow'cu, herkes bir Crow'cu. Kardeşim benim karakterimi bu kadar kıskanmayın isterseniz ya. Bu kadar kıskanmayın benim karakterimi. Aha, Mortis öldü. Bibi'ye
Saldırana ölüm. Bibi'ye saldırana ölüm. Adam takım olduk sandı ama ben ona ihanet edeceğim. Edeceğim ona ihanet. Hı, al. Hayır. Selamun aleyküm. Ay yeah. Al bakayım sen şu balonu genco. Al bakayım. Yedin mi bakayım balonu? Yedin mi balonu? Yemişsin yemişsin.
Çok güzel yemişsin. Ne kadar yedin bakayım çocuğum? Ne kadar yedin? Söyle söyle, çekinme söyle.
Yoksa seni gaza atarım ha. Fenasın fenasın bak yine kurtuldun. Aa, anladım ben seni. Bak yine gazdan kurtuldu bu çocuk. Bu çocukta bir haller var bir haller. Ne hali var oğlum senin? Sırrın ne Poco? Nedir sırrın Poco? Poco bakın şimdi ya her alan tarıyorum. Burada karakter olamaz. <gasps> Git işine. Hayır. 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 Git işine. Uy, ne biçim attığını attım gördünüz mü? He, gördünüz mü ne biçim attığımı? Benden iyisi yok oğlum. Benden iyisi yok. Bunu bilin artık ya. Bilin bunu artık ya. Necmi amca aşkına ya. Bilin bunu artık ya. Poco. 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 Git işine. Git işine terbiyesiz ahlaksız çocuk seni. Git işine. İşine terbiyesiz seni. Seni terbiyesiz. Seni seni seni. Seni terbiyesiz. Demek beni öldüren sendin he? Seni çok döv, pis döveceğim. Neyse gençler bir bilen de artı beş puan aldık. Sıradaki karakterimiz ise evet evet evet. Başka hızlı karakter kaldı mı? Bu hızlı mı? Bakalım. Hayır, bu normal. Bu hızlı mı? Bu da normal. Bu hızlı değildi zaten. Bu çok yavaş. Bu yavaş. Bu hızlı mı? Bu da normal. Bu hızlı mı? Bu hızlı ama çok hızlı ilerliyoruz biz. Bizim bir şerinin aksesuarı vardı. Yanlış hatırlamıyorsam onu hızlandırıyordu. Yani üç adım ileri atıyor. Bu da hızlandırma gençler. Bu da hızlandırma. Aldırmayın siz. Hemen arkadaşlara arkadaşlık istemeye, isteği atmaya başlayın bakayım beni. Dolduracaksınız ha. Dolduracaksınız. Bu videolar bitmeyecek. beş abonem olsun hele bir. Hele bir beş abonem olsun. Çok güzel bir çekiliş yapacağım. Ama öyle böyle yapmayacağım. Her şeyi alacağım. Her şeyi. Ama ya bu maça tekrar gireceğiz gençler. İnternet bağlantı sıkıntısı bilirsiniz işte, klasik yine. İnternet neden beni alıyorsun, dövüyorsun? İnternet. Yine aynı yerde başlamayalım da. Heh, güzel. Güzel. Çok güzel. Adım hızlandırıcı gençler. Adım hızlandırıcı. Adımlarımı hızlandırıyor. Alalım hemen şunları. Evet, Emrah'la boş yapma challenge. Alalım hemen şunları. Acele et çocuğum. Çocuğum acele et. Aldık bu kutuyu da. Rico. Rico. Neredesin oğlum sen? Sen kimin oğlusun? Ha? Ha? Havan kim oğlum sen? Havan kime? Nerede doğdun oğlum sen? Nerede okuyorsun ha? Ha nerede okuyorsun?
Bu ölmüş bir Rico'nun hayali. Ölmüş bir Rico'nun hayaleti. Yani ölecek bir Rico'nun hayaleti. Kalkanı var. Öldüm. Öldüm. Altıncı oldum. Ama ben bunu hak etmiyordum. Eksi bir aldık. Neyse gençler, bu seferlik video bu kadar olsun. Hoşça kalın. Bay bay.